Bekir Hazar, Takvim Gazetesi.
Gölge ülke değiliz.
İsrail medyası kafayı neden Türkiye'ye taktı? Hemen her gün yayınlanan makaleler, analizler, Türkiye'yi tehdit gören yorumlarda niçin patlama yaşanıyor? Yapay zekaya yönelttim bu soruyu. Bakın ne diyor. Birçok İsrail medya kuruluşu Erdoğan'ın Gazze, Suriye, A B D hattındaki diplomatik hamlelerini uluslararası dengeleri değiştiren, vazgeçilmez aktör haline gelen bir profil olarak değerlendiriyor. İsrail açısından Türkiye bölgesel itibar ve nüfuz kazandı. Batı uzun süre Erdoğan'ı hafife aldı ama artık herkes onunla masaya oturmak zorunda yorumunu yapıyorlar. İş bununla da bitmiyor. Türk savunma sanayisindeki muazzam hamleler, özellikle yerli tank, hava savunma sistemi Çelik Kubbe ve insansız hava araçlarıyla füzelerimiz İsrail basınında sayfalardan taşıyor. Türkiye askeri sanayi alanında bağımsızlığını artırdı ve küresel oyuncu haline geldi diye çığlıklar atıyorlar. Özellikle Türkiye'nin İHA-SİHA üretimindeki yükselişi bazı analizlerde İsrail için stratejik sorun olarak görülüyor. Yapay zeka diyor ki, son dönemde Türkiye'nin ekonomik büyüme performansı, toparlanma çabaları İsrail medyasının ilgi odağı. Bazı yayınlarda Türkiye'nin performansının İsrail'i geride bıraktığına dair ifadeler kullanılıyor. Bu yaklaşım sadece askeri, stratejik değil, ekonomik ve diplomatik olarak da Türkiye'nin yeni bir bölgesel güç olarak algılandığını gösteriyor. Gazze'de yeniden yapılanma sürecine Türkiye'nin dahil olması İsrail basınında Ankara etkisini artırıyor. Türkiye denklemin kilit aktörü haline geliyor değerlendirmelerine neden oldu. Erdoğan'ın ordusu zaten Gazze'de gibi çarpıcı başlıklar kullanıldığı görüldü. Bazı İsrailli uzmanlar Suriye'de yükselen Türkiye etkisinin İsrail'in planlarına ters, daha güçlü bir nüfuz alanı oluşturduğunu düşünüyor. Adamlar Türkiye ile yatıyor, Türkiye ile kalkıyor. Devletimiz Tel Aviv'e adeta kafayı yedirdi, paranoyak oldular. iki bin yirmi beş sonbaharında ortaya çıkan ve bazı İsrail medya kuruluşlarında yer alan İsrailli bakana suikast planı iddialarında Türkiye'nin adı geçmesi bunun en güzel delili. İsrail'de önce aşırı sağcı İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir'e suikast planının engellendiği iddia edildi. İsrail İç İstihbarat Servisi Şin Bet'in iddiasına göre Hamas hücresinin Ben Gvir'e patlayıcı yüklü insansız hava araçlarıyla suikast planladığı ileri sürüldü. Jerusalem Post gazetesine göre Hamas üyeleri Ben Gvir'i El Halil'deki Atababalar mağarasına ziyareti sırasında öldürmeyi planlıyordu. Haberde hücrenin İHA'lara patlayıcı yükleyerek yaptığı denemenin kısmen başarılı olduğu, İHA'ların beklendiği gibi uçtuğu ama patlayıcıların infilak etmediği ileri sürüldü. İsrail medyası suikastçılar tutuklandı, plan Türkiye'de yapıldı yalanına sarıldı. Türkiye'nin hem diplomatik hem de askeri sanayi alanında hızla güç kazanması, küresel ölçekte dengeleri etkileyebilecek bir ülke haline gelmesi adamlara kabus gördürüyor.
Gazze, Suriye gibi hassas meselelerde Türkiye'nin müdahil olması Orta Doğu dengeleri açısından yeniden formasyon anlamına geliyor. Bu da İsrail medyasında yeni gerçekler, değişen dengeler vurgusunu artırıyor. Diğer yandan askeri teknolojik kapasite, özellikle savunma sanayinde yerli üretimle bağımsızlık, geleneksel güç dengesini sarsabileceğinden bu alandaki gelişmeler ayrı bir endişe ve hayret unsuru. Yapay zekaya finalde sonuca gel. İsrail basını neden böyle paranoyak oldu diye sordum. İsrail'deki analizlerde Türkiye artık gölgedeki ülke değil, hem diplomasi, hem savunma sanayi, hem de ekonomiyle Orta Doğu'da ve uluslararası arenada aktif, bağımsız ve etkili bir aktör olarak görülüyor. Bu durum İsrail açısından potansiyel bir tehdit, aynı zamanda Türkiye'nin yükselen profilinin kabulü ve saygı olarak okunuyor cevabı geldi. Bir de bizde ittihatçı kafa, ezik ve muhalif yapay zekalar var. İsrail'i sevmelerine rağmen Tel Aviv'e çığlık attıran yükselişimizi, hamlelerimizi görmeyecek kadar yapaylar. Utanmadan biz çok zekiyiz, her şeyi bilir, anlarız diye övünürler daracık beyin hücrelerinde. Atalarımız boşuna dememiş, zeki oluşuyla övünen insan, hücresinin büyüklüğüyle övünen müebbet mahkumu gibidir diye. Geçmişte bizi içeri kapatıp yapay gündemlerle uğraştırdılar, dışarıya kafamızı gömdürdüler. Ancak şimdi şükürler olsun ki gölge ülke değiliz, hay maşallah. Tarih şahittir ki gücümüz geleceğimizdir. Bu sözü çok sevdim. Milli Savunma Bakanlığı yayınladı bu notu. Bayraktar Kızılelma, hedefteki bir uçağı Karadeniz semalarında tespit ederek Gökdoğan görüş ötesi hava-hava füzesiyle vurduğu görüntüler eşliğinde. Dünyada ilk kez insansız bir savaş uçağıyla havadaki bir hedef vurulmuş oldu diye de ekledi. Artık F otuz beşlerin bir belalısı var. Görünmez ve yakalanamaz olarak gösterilen Amerikan F otuz beşlerini üç yüz kilometre öteden görebilecek bir göze, radara sahip insansız savaş uçaklarımız üstelik. Muazzam işler oluyor. Savunma sanayimizin artık geri vitesi yok. Aldı başını gidiyor. Her gün tüm teknolojilerin üzerine yenileri ekleniyor. Sayısız proje sessiz sedasız hayata geçiriliyor. Binlerce Türk mühendisi harıl harıl çalışıyor, yüzlerce projede sırada bekliyor. Biz yapamayız, Batı yapar saplantısındaki ittihatçı kafa ezikler dışındaki herkesin hay maşallah diyesi geliyor. Pakistanlı savunma analisti Zohalp Ahmet binlerce kilometre öteden sesleniyor. Şu anda ileri uçuş testleri sürdüren Türkiye'nin hava S O J uçağı, uzun menzilli radarları bozabilen, dost düşman tanıma zincirini karıştıran, Hindistan'ın S U otuz M K I filosundaki veri bağlantılarını felç eden, yüksek güçlü A E S A tabanlı D R F M karıştırma paketine sahip olduğunu kanıtladı diyor.
Hindistan Genelkurmay Başkanı Yardımcısı Rahul Singh, Pakistan'la savaş esnasında üç düşmanla mücadele ettik. Pakistan, Çin ve Türkiye. Türkiye, Pakistan'a savaş sırasında Bayraktar İHA ve çok sayıda İHA tedarik etti, eğitim verdi. Önemli derecede destek verdi, kilit rol oynadı diye ağlıyor. Türkiye'nin savunma desteği kısa sürede saldırgan Hindistan'ı pes ettirdi. Hindistan savaş uçakları leblebi gibi düşürüldü. Bunda en büyük pay Türkiye'nin verdiği destekti. Hindistan ve Pakistan Keşmir sorunu yüzünden gerilim yaşıyor. Keşmir'de Mossad gidip Vehhabi terör örgütü kurdu. Pakistan bile bu örgütü terör grubu ilan ederken Vehhabiler Mossad projesi çerçevesinde Hindistan'a bombalı saldırı düzenleyerek fitne ateşini yaktı. İsrail, Hindistan'ın Pakistan'la savaşıp Müslümanların kaybetmesini istiyordu. Türk savunma sanayinin muazzam desteği savaşı yedi günde bitirdi. Mossad'ın Vehhabi örgüt eliyle başlatmak istediği savaş elinde patladı. Türk savunma sanayi sadece ülkemizde değil, tüm dünyada dost ülkelerin yanında oluyor, ezilmelerini engelliyor, savaşları bitiriyor. Tıpkı Libya'da, Suriye'de, Karabağ'da, Etiyopya ve Somali'de olduğu gibi. İspanyol yayın organı Aeronaves, Türkiye'nin yeni hedefi gözetim ve iç güvenlik ihtiyacı yüksek olan Latin Amerika pazarı. Küresel İHA pazarının yüzde altmış beşini eline geçiren Türkler yakında Latin Amerika'yı da fethedecek diyor. Türkiye'nin İHA üretiminde benzersiz bir sistem kurduğunu ve bu yapının dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar uyumlu işlemediğini yeryüzüne ilan ediyor. Fransız Savunma Sanayi Platformu, Türkiye seri üretime başladığı altmış beş tonluk dev bir tankla ağır sınıf üretim yapan ülkeler kulübüne girdi. Altay tankı, Leopard, Leclerc, Black Panther ve Abrams gibi dünya standartlarındaki rakiplerini zorlayacak nitelikte. Bunun yanında Kaan Savaş Uçağı, Kızıl Elma, Akıncı ve Anka üç insansız savaş uçakları, SOM-J füzeleriyle T F iki bin sınıfı fırkateynler geliştiriyor diye yayın yapıyor. Dünyanın nükleer olmayan en güçlü ve yıkıcı termobarik bombasını da ürettik. Dünya onu gazap bombası diye tanıdı. Askeri bir karargahın üzerine düştüğünde haritadan siliyor. Birkaç tanesi şehirleri yerle bir edebilecek kapasitede. Sığınak ve yeraltı üslerini imha edecek güce sahip. Hava savunma sistemimiz Çelik Kubbe dünyaya parmak ısırtıyor. Çok sayıda ülke bu sisteme sahip olmak için Ankara'da sıraya girdi. İsrail'in The Jerusalem Post gazetesi ilginç bir analiz yayınladı. Diyor ki, Ankara'nın meydan okuması sadece ideolojik ve operasyonel düzeyde kalmıyor. Artık tamamen stratejik bir boyuta ulaşıyor. Türkiye askeri olarak güçlendikçe daha atak, daha iddialı bir dış politika izliyor ve İsrail'e yönelik retorik de diplomatik sertliği daha da artıyor. Suriye'de askeri ve siyasi varlığı, Doğu Akdeniz'de her gün güçlenen donanması, Erdoğan'ın bölgesel ölçekte genişleyen vizyonunu yansıtıyor.
Ne diyelim, tarih şahittir ki gücümüz geleceğimizdir. Bir kez daha, hatta binlerce defa hay maşallah. Bekir Hazar, Takvim Gazetesi.